وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Sevdiği için bunları buyuruyor Cenab-ı Hak. Sen fakirdin, koyun gidiyordun. Arpa ekmeğini bile, kurumuş arpa ekmeğini bile karnın doyunca yiyemedin. Günlerce karnına taş bağladın. Sen böyle idin ama Allah lütfuyla seni öyle zenginleştirdi ki fe'agna, sana gına, zenginlik verdi. Bu zenginlik para değil ha. Sana göklerin kapısını açıp zatını gösterdi Allah. Bundan büyük zenginlik olur mu? Seni zatına davet etti. Seni bütün alemlere tercih etti. Seni böyle zengin kıldı. Öyle ise korkma. Önceki ayetlerde وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbinden ne istiyorsan iste. Seni razı edinceye kadar, sen hoşnut oluncaya kadar Allah sana verecek istediklerini. Hiçbir arzunu, isteğini geri çevirmeyecek. İstesen Allah'tan. Mutluluğun kaynağı bu. Sevincin, neşenin kaynağı bu.